Herkes onu merak ediyordu. Aleyna Tilki.
Merhaba, ismim Şuayip Çok Şeker. Aleyna'nın oturduğu sokakta bakkal olarak çalışıyorum. Çalışıyorumdan kastım yani bakkal değilim tam anlamıyla. Ee, Aleyna kızımız bizim elimizde büyüdü. Aleyna ne zaman sokağa çıksa manavı, marketi, kasabı hepsi bütün esnaf dükkanlarımızın önüne çıkar. Aleyna'nın geçişini adeta bir Kuğu Gölü balesincesine izlerdik. Aleyna kızımız elimizde büyüdü. Ee, ne zaman okula gitse kesinlikle yani herhangi bir fark etmez. Nereye giderse gitsin akşamına geri dönerdi. Hani niye geri dönerdi diye sorarsanız, hani Aleyna Tilki ya. Til, tilki yani hani dönüyor öyle yani. Aleyna elimizde büyüdü.
Merhaba, ben Rıfat Kalınuç. Aleyna'nın oturduğu binada oturuyorum. Bir keresinde Aleyna sokağa inmişti. Sanırım ekmek almaya gidiyordu. Göz göze geldik. Ama bilmiyorum neden oldu ama elimle gösteremedim onu. Parmağımla gösteremedim onu yani. Bilmiyorum. O günden sonra geceleri uyuyamıyorum.
Ne zaman gözümü kapatsam Aleyna karşıma geliyor. Dayanamıyorum. Psikolojik baskı uyguluyor bana. Aleyna'ya sesleniyorum, yeter artık.
Merhaba, ben Alptu. Aleyna'nın hayranlarından biriyim. Aslen Ankaralıyım, Takıntılı köyünden. Yani aslen takıntılıyım. Aleyna'nın takıntılı fanlarındanım. Aleyna, yazdıracağım. Hadi bakalım. Haftaya yazdırıyorum. Hadi. Tam buraya. Hadi Aleyna.